Bak hatta burada heh.
Bir şey diyeceğim. Bir beni dinle. Adam gibi oynayayım mı?
Adam gibi oyna kardeşim. Ne yapabileceksin sanki oynasan?
Tamam. Tamam gel lan.
Sen bana meydan mı okuyorsun oğlum?
Gel lan buraya.
Oynayayım mı?
Canan sen de mi bana meydan okuyorsun?
Gel lan.
Ben sizi daha ne kadar döveceğim ben anlamadım ya.
Aç. Premier'i de açalım.
Gerçekten alabileceğinizi düşünüyor musunuz? Bana onu söyle.
<laughs> Evet.
Ama 20 avans vereceksiniz.
Aç lan.
4 vs 1 çünkü.
Tamam 30 verelim hadi aç.
Hayır, 20 avans alırız diyorsun yani.
Alırız.
Ama neyi?
Sene.
<laughs> Babayı.
Aç kaydı. Kaydı aç odaya koy.
Tamam, kaydı açtım kardeşim. İddialarımı da aldım kayda. Tamam mı?
Tamam. Kayda aldım.
Tamam. <laughs> Evet.
Lan oğlum.
Sana kaydı açık kaydı almış.
Şimdi dostlar, hepiniz hoş geldiniz öncelikle.
Adam videoya başlıyor.
Yemin ederim hayatımın en anlık başlangıcını yaptım. Aramızda konuşuyoruz ve iddialar geliyor.
Ne oluyor?
<laughs> Neymiş? Kara ekibi işte VS serisinin yeni bölümü falan derken Bulut diyor ki önceki VS'lerde ben yoktum diyor. Canan diyor asıl ben yoktum diyor falan. Çok iddialılar. Ben de biliyorsunuz iddialı rakibi yenmeye ekibimden bile olsa bayılırım abi, dayanamam. Gidelim. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla selamlıyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bizim ekip yine oğlum Ahmet ışınlanıyor. Cesaret topu falan atıp yürek yiyip falan bana meydan okuyorlar abi.
Gel gel hadi.
Fakat hepsini yok edeceğim, hiç sıkıntı yok.
Alın araya, alın araya.
Evet.
Helal. <laughs> Çıkarma beze. <laughs> Gel gel.
Geldim geldim.
Ya oğlum bak. Gerçekten çok easy olacak. Çok easy geçecek. Dostlar bu arada bu
Aynen.
<laughs>
ekip arası meydan okuma videolarının devamı gelsin istiyorsanız lütfen birer like atmayı unutmayın. 20'ye 2 şu an, haberiniz olsun. Ya benim 20 avansım var.
Evet abi.
Sıkıntı yok abi.
Oh.
Sabaha kadar
Oh.
Abi base'den çık artık ya.
avans verelim.
Oh.
Aynen abi çıkarttık ya.
Oğlum tamam da ben biraz açılmam gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Açılıyorum kardeşim. Bir dakika.
Gel açıl abi gel gel.
Açılıyorum.
Nereye açıl?
Açılınıyor. Bak Ahmet, sen o kafanı çıkartıp böyle sıkıyorsun yani. Yaparak böyle. Sen o sana göstereceğim o sıkmaları. Biraz ısınayım azıcık.
Ben sana dedim bir el bir say bile bilerek vermeyeceğim yani.
Az bir ısınayım. Tamam, az
<laughs>
Hadi bakayım.
bir ısınayım. Az bir ısınayım kardeşim. Isınıyorum.
Isın abi.
Isınılıyor.
Isın ısın ısın ısın.
Ya
İstersen ateşe gir.
Öyle bir şey yok.
sayılmıyor.
Yani.
Isınıyor bak bak.
Yükleniliyor.
Oo,
Yalnız affetmeyin.
Canan sen de mi abicim bana şey yapıyorsun?
sıcacık.
Yok abicim, gel vur beni.
Kapatıyorsun. <laughs>
Ya bu kadar da olmaz.
<laughs> Bunun üstüne de.
Bak bak Ahmet'e bak, Ahmet'e bak.
Hadi abi.
Bot Ahmet. Baba baba baba.
Abi hadi.
Baba baba. Bir dakika.
Botu göreceksin abi.
Bir dakika.
Bak şimdi bak bak. Al araya, al araya.
Alamaz.
Gel abi buraya.
Araya al.
Bot.
Tamam.
Arkadaşlar bak şu anda gerçekten ısınamadım, tamam mı?
Aldı.
Harbiden ısınamadım ama ısınıyorum yavaş yavaş. Bir dakika.
Biz ısıtıyoruz abi seni.
Abi ne oldu? Bot hala istiyorsun.
Gel gel gel. Abi bu ne, adam direkt ölüyor ya.
Bu ne oğlum ya?
Tamam.
Biz de ısındık ya.
Tamam tamam tamam. Her şeye kabul, her şeye kabul. Her şeye kabul.
Aa.
Bir dakika.
Abi.
Lamborghini'ye bağladı yine.
Oğlum bak vallahi ısınamadım ya.
Tamam. Ağlama ya.
Ya bu kadar da olmaz ki yani.
Ne oluyor lan?
Şöyle bir.
<laughs>
Şöyle bir.
Ah, vallahi bir body vurdum. Tamamladın abla.
Dostlar bu arada tişörtümü çok beğendiğinizi gördüm. Yani hissediyorum. O yüzden teşekkür ederim. Kesin yorumlara böyle yazacaksın.
Abi bir anda aşağı şey söyleyeceğini sandım.
<laughs>
Linki aşağıda diye.
<chuckles>
Yukarı kaydım. Aa, oh my god.
Body vurdum.
Oh my, oh my, yes.
Al araya.
My goodness.
Tamam. Geri dönün. Alın araya geri dönün.
Şimdi arkadaşlar biraz zannediyorlar ki harbiden hani şey alacaklarını falan zannediyorlar.
Hadi.
Tamam mı? Ama ben çok rahatım.
Bu ne uçuyor?
Gördüğünüz gibi hiçbir önemi yok benim için. Ya rahatlıktan şu anda uçuyorum.
Çok yeni değil.
Şöyle.
Oha.
Zıntingen oldu. This is part. Ha. Oğlum Bulut nerede pusuyorsun?
Nereye gidiyorsun abi? Buraya. Pusmuyor. <laughs> Base'indeyim arasını satayım ya.
Ay.
Allah'ım.
Ağlamalar başladı.
Az kaydım ama. Lütfen base'den çıkar mısın abi?
Bir şeyler yapıyor yukarıdan zıplayarak.
Vurmaya çalışıyor ya. Bir şeyler deniyor burada.
He. TikTok mu çekiyorsun abi?
Selamünaleyküm.
Adam öldü.
Çıkalım.
<laughs>
Çık çık çık. Geri çık geri çık geri çık.
Kaç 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 kaç.
Çık geri.
Aleykümselam.
<chuckles>
Bir dakika.
Geri çık.
Şu evet.
Dal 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 dal.
Şu, aa canı yok. Aa.
Aa, ne yapıyorsunuz Vural Bey?
Bulut!
<laughs>
Oğlum sen yelek mi alıyorsun Bulut?
Yo. Ben almam.
Neredesin ayol?
Uçuyor.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan testler.
<laughs>
Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara.
Ay, kafamı yedim.
Nerede?
Bir dakika.
Burada yanımda.
Solda.
Bir dakika. Ahmet sen sadece pusarak oynayarak bu hayatta bir yerlere gelmeye çalışıyorsun.
Tamam.
Kardeşim sen bu oyunda hiçbir bok yapamayacaksın, sana söyleyeyim. Bak böyle de headshot'ı çakarım kafana, beynin ortasına. Tamam mı? Neye uğradığını şaşırırsın.
Ahmet aldım intikamını kardeşim.
Ya Vural abi pusup deyip de bu kadar da bahane olmaz ki, dibindeyim, base'indeyim, hala pusuyorum.
Bezden çıkamıyor bak bak. Bak bak hareketlere bak.
Oha, sola geçmiş.
Ha, yandan.
Oh, çok güzel vurdum onu ama.
<laughs>
Bir dakika.
Ne ara sola geçtin ya?
Hareketlere bak.
Kardeşim canım nasıl isterse benim bilgisayarım.
Ağlama.
Burası benim kişisel alanım. Bak bunu.
<laughs> Karışamazsınız bunu.
Vural uçarak geliyorum.
Tamam.
Ahmet oralara gitme Ahmet. Oğlum her şeyin ayarı var.
Arkadaşlar sıkıntı yok. Ben yapabilirim, başarabilirim. Hiç sıkıntı yok. Bak şöyle gitti. Hop şöyle gitti. Baba baba gel gel gel. Gel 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 gel
Hadi yedi, hadi yedi, hadi.
A, bir tane daha vurdun mu?
gel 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 gel.
Oo.
Ah yes.
Oğlum AVM alabiliyoruz mu?
<laughs> Yok daha neler.
AVM gel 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 ben sana.
<laughs>
Ahmet bu oyunun en pusucu insanı abi.
Ya abi yeni doğdum geldim ya.
Ahmet bu oyunda game bilmiyor sen. Bu game bilmiyor.
Hop.
Para da vermemiş. Allah belasını versin. <laughs> Hem game bilmiyor hem hesabı da para da. Bir dakika.
Geldim yardıma.
A A A A A A
Gördüm.
Ne oluyor? Ne oluyor?
A A A.
Ne oluyor lan?
Bulut game bilmiyor.
Hop.
<laughs> AVM almaya döndün değil mi?
Diyor AVM'yi alamam, düşmüyor ki.
<laughs> Doğru.
Ya daha bunu bilmeyen oyuncularla oynuyorum ya
Evet.
Hayır ben seni test ettim.
gerçekten.
Seni test ettim yani.
Ay.
<laughs> Şu an önde olduğumu biliyorsunuz ama değil mi?
Çok kolay sanki şu an her şeyi.
Evet abi.
Evet.
E tamam, nasıl?
Daha
Abi abi pusu
Ben
zevkli oluyor böyle.
de.
vurdum.
Abi abi pusu de pusu.
Ben vurdum. Yemin ediyorum ben vurdum.
Aa ben vurdum bu sefer. Vallahi ben vurdum.
O birisi bana tava mı atıyor uzaktan bir yerden? Bana mı öyle geldi?
Sana öyle gelmiş.
Estağfurullah.
O tava bir yerime gelmesin ha. Aa! Duvar yalayıcısı Ahmet UZL. Sen duvar yalayıcısın.
Abi.
Al onu.
Hadi vurdu.
Al onu.
Nerede?
Hadi sağda. Oğlum 4 kaldı lan.
Aa çok iyiyim. Ben var ya ben game biliyor. Bir dakika.
<laughs> 4.
Bir dakika.
Para yatırmış game de bilmiyor, yalan atıyor.
Bir dakika.
<laughs>
<chuckles>
Ahmet öyle çok zıplama, adamı var ya. M24 ile lobiye doğru.
Yeniliyoruz lan. Helal helal. Oyaladım ha buradan. Helal.
Oğlum 3 3 3 kaldı bak, hadi hadi.
Hadi.
Son 3 sayısı kaldı, ölmeyin ölmeyin.
Daha susturamayız hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi çekiyoruz.
Çok çok konuşun.
<laughs> Susturamayız.
Son 3.
Vallahi. Hadi bakayım. Lan nerede?
Bence orada bizi <unintelligible>
Vur vur vur.
Aha. Aldım vallahi.
Allah'ım son 3 sayım var, tamam mı?
Vermek yok.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Festler festas.
Aa ölme ölme. Helal helal helal.
Hop aldım aldım aldım.
Son 7.
Arkadaşlar sayı vermiyoruz.
Ya abi küçücük kafanla çık oradan, çık oradan öl.
Ay!
Aa body yedim. Ben gidiyorum.
Ay!
Helal.
Helal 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 helal.
Bak.
Son 6.
Herkes bir yerden piklesi alırız aslında.
Doğru.
Ben oradaki pikleme.
Ben piklemeyeyim. Ama ya.
120 vurmuşum.
Son 2 kill.
Nerede? Beyzemez pusuyor.
Aa!
Evet evet.
Aa ölmedi.
Ah! Üf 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 üf.
Hayır hayır hayır.
Üf.
Aa!
Yo yo yo. Yok mu artıran?
Beyler son sayı ne yapıyorsunuz?
Last one.
Oğlum son sayı.
Bir tane vurdum. Canı yok. Ama dostlar bunların
Ya bırak ya.
Ahmet dön dön dön.
bu iddialarını başaramayacaklarını söylemiştim.
Ahmet.
Ne oldu oğlum?
Ayda.
Ne oldu?
Arkadaş tava
Ahmet ya.
Ne oldu?
giriyoruz.
Şimdi ikinci el. Tabii ki dostlar bildiğiniz gibi ikinci eli de ben alırsam her türlü yenmiş sayılırım. Onlar alırsa artık
<laughs>
gidelim. Evet dostlar tekrardan selamlar. Sözümü tuttum. Ne oldu lan iddialarınız? Ha?
Bak şimdi ne olacak sana ama.
Abi bilerek saldık diyor hala.
Ha? Ne oldu?
Saldık abi ya.
Ne
O.
Abi saldık abi.
oldu?
Heyecanlı olsun diye biraz.
Lan her bölüm zaten aynı mı? Her bölüm aman da saldık da.
Ya yok. Ya ya.
Bulut'la Canan diyor ki yok önceki bölümlerde biz yoktuk. O yüzden yeniliyor. Bu gen bilmiyor.
<laughs>
Ne oldu oldunuz kardeşim?
Öyle Firavun M24.
Oldunuz da ne oldu kardeşim?
Gel.
Oynayalım mı abi?
Oldunuz da ne oldu kardeşim?
Nerede pusuyor? Nerede pusuyor?
Burada önümde body yedi bir tane.
Oldunuz da ne oldu? Şöyle bir. Şöyle iki. Canı yok, korkuyor. Arkadaşlar ekip bana kafa tutamamayı öğrenemedi. Anlıyor. Bak hepsi çok iyi oynuyor. Okey. Hiçbir sıkıntı yok. Süper oyuncular ama yani bana kafa tutmamalısın abi yani.
Hop.
Anladın mı? Tutmamalısın kardeşim.
Gel gel.
Yok avanslıymış, yok bilmem
Bir de
Böyle.
neymiş.
susturucu takmış bir de silah.
Bulut diyor ki 20 değil 30 avans verelim diyor. Canı yok.
Abi Vural abiden önce vuruyorum, ölmüyor ya.
Abi 30 da olabilir yani, sana kalmış.
Oğlum 30 avans versen oyunu bitirmem 1
18 kaldı.
Verse.
dakika falan sürer bu arada. O ne yapıyor öyle? Uçuyor uçuyor.
<laughs>
Önce bir 20 avansla yenmeyi öğren, sonra...
Of, vurdum. Oy.
Tam yeneceğiz şimdi. Allah Allah.
Abi uçarak vuruyorum.
Oo, Lekşira. Tamam.
Hop. Abi seni uçarak vuruyorum ha.
Oğlum bak. Ben seni şimdi vuracağım uçarak. Ahmet ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun sen? He? Sen ne yapıyorsun?
Eğim açıkla bakmazsın abi ya. Gel no scope kapışalım.
Nerede oğlum, Beyza mı?
Aha.
8x takalım istiyorsan.
Vallahi bir tane vurmuş.
Gerçekten Beyza mısın ya?
Bak sayı almaya başlayınca biz
Hayır bir dakika. Şu an o kadar rahatım ki. Hani şunu sormak istiyorum bak.
Niye?
Rakibim olan sizlere şunu sormak istiyorum. Gerçekten inanıyor musunuz?
İnanıyorsun.
gerçekten inanıyorum.
Peki bu inanç nereden geliyor? Yani
Yeah.
Koldan.
oğlum yani bir şey demiyorum ya.
<laughs>
Arkadaşlar sonucu beraber <laughs> göreceğiz. Ya hala inanıyorlar. Hadi de ki tamam beceremiyoruz, yenemiyoruz da abi. Yani
Abi inanmadan yaşayamazsın.
Öyle yok. Öyle yok.
zor değil ki bu. Yani niye? Büyüklük yani büyüklük bir şey aslında. Erdemliktir bu, anladın mı?
Erdem kim abi?
Kötü oynadığını kabullenmek aslında şeydir yani.
İşte abi bir kabullenemedin artık ya.
Aynen bir kabullen abi artık.
Yani hiç erdem değilsin abi ya.
Body yedi.
Erdem değil Vural.
Bu oyuna para yatırmış, şey bitmiyor.
<laughs>
<laughs> Yeniden doğma şey bitmiyor aslında. <laughs> 20 saniye.
Harbi ya.
Ahmet ne yapıyor lan?
Abi.
Adam ortaya geldi sapsarı.
Body vurdum.
Öldüm.
Body vurdum.
Hop Ahmet'i kurtardım.
Bak ben body vuruyorum, siz ölmüyorsunuz.
Bak.
Siz body vuruyorsunuz, ben ölüyorum.
Ben de vuruyorum. Hayır ben de body vuruyorum, ölmüyorsun.
Bak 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 bitmiyor şey ya.
Ben onu saniyesine göre oynadığım için olabilir mi o?
Aha. Unbelievable.
Ah! Amazing!
<laughs>
Amazing! Bulut verdi, verdi, verdi. Verdi, verdi, verdi. Bulut verdi.
Ne kadar
Aha vurdum.
Bir dakika.
kımıldıyorsun ya.
Bir dakika. Carl verdi, verdi, verdi. Carl verdi, verdi, verdi.
Ay.
Amazing.
Enerji atmış gibi aynı. <laughs> Çok hareketli.
Nerede?
Beyaz Lamborghini Beyza.
Ah.
Sarı Tofaş tarafından vuruldu.
<laughs> Amazing.
Ben niye sarı topaç oldum burada?
Bak ben vuruyorum. Bu Ahmet'in var ya bak.
Sen hangi renksin oğlum? Sarısın ya.
Bu Ahmet'in. Civciv. Gel lan buraya civciv. Bir dakika.
Geldim abi geldim.
Tüplü Tofaş abi o.
Ya abi eğim at.
Ahmet verdi verdi verdi. Verdi verdi verdi. Ahmet verdi verdi verdi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yeter artık ya.
Ne oldu lan o?
Yeter lan yeter.
Yeter olan evi.
<laughs>
Sonra onu öldürmesi kaldı.
Ahmet body yedin.
Ama
Koruması var. Niye?
Hadi abi hadi. Hadi abi.
Bak Canan'dan çok mantıklı bir fikir geldi.
abi base'e bak.
Bak dinleyin bir daha.
Çıkın base'den.
Söyle bir daha abicim.
Aynen.
Koruması var. Neden base'e giriyorsunuz arkadaşlar?
Abicim bunlar beyin bilmiyor. <laughs> Sadece kol basmış.
<chuckles> Hadi.
Nerede body?
Öldü.
Hop burada buddy.
Allah'ım sen artık.
Koruması da bitmiyor.
Ahmet zıpla. Ahmet zıpla.
<laughs> Ama zıpla fotoğraf çekiyor.
<laughs> Oho!
Nereye kadar nereye?
Ahmet verdi verdi verdi.
Hadi.
Bu nüfus nereye kadar?
Yine öldü. Ben attığım her şey body gidiyor.
Hep
Bir şey diyeyim mi? Sayı vermememiz lazım ha, bitiyor maç.
aynen.
Kardeşim oğlum yenemezsiniz yenemezsiniz. Bak böyle uçarak vururum. 360, 482, 75 hepsini atarım.
<laughs>
<laughs>
Yok.
<laughs> Ya. Oo.
Ay çıkmış.
Ben de uçarak vuracağım.
Aa.
En büyük hayalim uçarak vurmak.
Abi iddianız yani boyunuzdan büyük iddianız var.
Ya bacağına nasıl?
Ben gerçekten anlamıyorum ki ya. Bak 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 nasıl vuruyorum bak.
Oğlum bacağına nasıl yiyorsun abi ya?
Baba nasıl vuruyorum? Baba baba. Baba baba bak bak bak.
Şunu abi bak.
<laughs> Hoş geldin abi, o kadar iyi.
<laughs>
Bak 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 bak. Bak nasıl bak.
Bak bak bak.
Bak bak.
Bak bak taktiksel hareketler. Bak bak taktiksel sağ sollar arkadaşlar. Baba baba. Bak harekete bak harekete. Bak bak. Harekete bak harekete bak.
<laughs> Ne güzel şamarladık.
Sayımız az kaldı yalnız ha.
Aynen 4 kaldı.
Body yedi.
Hehe.
Ya üf.
Hey! <laughs> Çok easy. 2 kilim kaldı oğlum.
Abi Beyze gel, Beyze gel.
Oğlum ben sizi normalde yenerim. Ben avanssız yenerim ben sizi. Var mısın?
Oha yok artık abi.
Var mısın?
Abi.
Var mısın iddiayı değiştirmeye? Var mısın?
Var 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 var, devam.
Varım.
Var mısın?
Hayatta yapamazsın bu arada.
Varım diyenler nasıl hayatta yapamam? Kızlara yaptım.
Yenemezsin öyle bir şey.
Kız kara ekibine yaptım bunu.
Abartma.
Abi biz kız mıyız?
Abi bizi yapamaz.
Size yaparım.
Abartma abi ya.
Abi yapama, imkanı yok.
Abi kaçaman abi.
Hadi 20 yaptım filan da yani 40 çok zor abi. İmkanı yok.
Ne alaka abi?
Kardeşim. Ben sizi var ya buradan bile alırım bak. Zaten şu an bitti bak. Şu an yenildiniz.
Ağlamazsın. Ağlamaz.
Biliyorsun değil mi yenildiğinizi?
Yok.
Yenildiğinizi farkında olanlar artı bir.
Yo.
Yo belki rüyadır.
Artı.
Almadık mı buradan peki bir yanına?
Buradan bir comeback atın.
Kimse göstermesin.
Yemin ederim bak Allah çarpsın lobiye dönünce dördünüze uçak atıyorum videoda.
Body yedi, body yedi.
Oha
Bak dördünü
Tamam.
arkadaşlar.
buradan comeback atsınlar, lobiye dönüp dördüne de uçak atıyorum bak. Böyle de büyük iddia.
Tamam.
4000 UC'lik iddia.
Hadi hadi. Hadi alırız hadi. Kimse sayı vermesin. Boş.
Hop şöyle bir.
Solda solda solda.
Hop. Bak taktiksel hareketler geliyor. Bir tane kayayı.
Aldım.
Hadi.
Beyler 10 kaldı hadi.
Aldım aldım.
Uçağımızı alalım gidelim buradan.
Herkes abi herkes bir köşeyi tutsun abi. Kimse göstermesin.
Bana uçak değil de 1000 hoca versin.
Ahmet ağlama.
Ahmet pazarlık yapma Ahmet.
Da
Şöyle bir.
Geldi geldi.
Aa, ama ölmüyorsun.
Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Alın araya, alın araya.
Bir dakika. Oha! Lan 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 ne oluyor?
Al araya, al araya, al araya. Uçak alacağız. Uçak uçak.
Oğlum uçak deyince bunlara bir şey oldu.
<laughs>
Solda.
Böyle geri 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 geri.
Hop.
Allah'ım lütfen, Allah'ım ne olur.
<laughs>
O uçak gelecek.
Vallahi 4000 UC'm şu an gitmesini istemiyorum.
Vur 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 uçuyor. Helal helal.
Helal helal. Helal Ahmet lan. Ölüyordum ha.
İyi. Solda solda solda.
Oğlum ne oluyor?
<laughs>
Her şey para mı lan bu hayatta?
Tamam.
Aa! Kutar kes kes.
Maalesef abi.
Uçak dediğimi kes kutar. <laughs>
Kesme 10 lira.
Öyle bir şey yok. Nerede?
Piklemiyor. Piklemiyor.
Nerede Beyza mı?
Gel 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 gel.
Ay
Helal
Helal helal.
vurdu vurdu.
helal helal.
Kaçıyorum ben kaçıyorum. Kaçıyorum ben.
Team is about to win.
Kaç kaç kaç.
İki kaldı, iki kaldı. Hadi. Olta geldi.
Bak nasıl pusuyorlar, nasıl pusuyorlar bak. Oy
Yukarıda.
Yukarıda.
şöyle bir. Çok güzel.
Ay.
1 2.
Son sayı ver.
Sak.
Hayır be.
Abi verme verme verme.
Özlemişsiniz.
Ahmet yapma Ahmet.
Gel dur kardeşim, geçme. Geçme kardeşim, geçme.
Ağzına.
Abi ya.
Şöyle taktiksel hareketlerle çakarım.
Abi.
Bunu ayağımla oynuyorum abi.
Biraz kaldı. <laughs> Abi sol ayağımla oynadım şimdi.
Ayağımla oynarım abi. 30 kill aldım abi. 30 kill, 30 avans verdim. Vallahi arkadaşlar öğrenecekler ya. Öğrenecekler. Yani ben bu seriyi bitiriyorum bu arada. Serinin son videosu olsun bu. Bundan sonra böyle 10 avans falan yapalım. Çünkü çok easy yani bu arada.
Ya.
<laughs>
Evet.
Ya. Bilerek saldık arkadaşlar.
Bundan sonra
Video arkasında konuşuyorduk biz.
<laughs>
<laughs>
Düzelmez falan dedi ya, ondan saldık yoksa.
biz buna şu anda bunu izleyen dostlarımızla birlikte çok güldük arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Bak iyisiniz. Bak Bulut iyisin. Bak özellikle sen iyisin ama Bulut yetersizsin. Anladın mı? Hani iyisin ama yetersizsin. Gelişmen lazım. Geliştirmen lazım. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Neyse. Ellerinize sağlık.
Anladım.
Dostlar sizlerin de gözlerine sağlık.
Eyvallah.
Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkürler. Yani bu arada her birinin kanalları açıklamalarda var dostlar. Onlara da buradalardan uğrayabilirsiniz. Nasıl kötü oyuncu oldukları. <laughs> Şaka şaka.
Yani.
<laughs> Hepsi şaka şaka. Hepsi çok iyi oyuncu. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. İyi ki buradaydınız dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.